Herkese merhaba. Bugün üreterorenoskopi ameliyatından bahsedeceğim. Üreterorenoskopi, böbreğin çıkış kanalının yani üreterin göz ile görülmesi anlamına gelmekte. Biz en sık bu ameliyatı üreter taşlarının tedavisinde kullanıyoruz. Taşlar böbrekte oluşuyor ama bununla beraber üreter daha küçük bir organ olduğu için bazen böbrekte oluşan taşlar vücut dışına atılırken ne yazık ki üreterde takılıp kalıyorlar. Böyle durumlarda böbreğin tüm idrar akımını kesebileceği için üreterdeki taşlar bir aciliyet oluşturuyor. Bu yüzden bir an önce üreter taşlarının tedavi edilmesi böbrek fonksiyonlarının korunması açısından oldukça önemli. Günümüzde üreter taşlarının tamamı üreterorenoskopi ile başarıyla tedavi edilebilmekte. Üreterorenoskopi ameliyatının nasıl yapıldığına dair birkaç dakikalık bir animasyon hazırladık. Bu animasyonda sizlere bir üreterorenoskopi ameliyatı nasıl yapılmakta, böbrek kanalında takılı kalan bir taş nasıl tedavi edilmekte bunu anlatacağım.
Bu animasyonda böbrek ve böbrek kanalını görüyoruz. Ameliyatın başında endoskopik bir cihaz ile idrar kesesine girerekten idrar kesesinden böbreğe ulaşacak şekilde bir kılavuz tel atıyoruz. Bu kılavuz tel bize ameliyat sırasında kılavuzluk ederekten bizim üreterde çalıştığımızı doğruluyor. Daha sonra ise üreterorenoskopi denilen endoskopik cihazımızı üreterin içine yerleştiriyoruz. Taşları gördükten sonra çalışma kanalı dediğimiz alandan lazerimizle taşları küçük parçalara ayırıyoruz. Yine küçük parçaya ayrılan taşlar basket kateterler ile üreterorenoskopi yardımıyla vücut dışına alınmakta. Ameliyat sonunda eğer çok ödemli bir doku varsa ya da çok fazla taş yükü varsa biz hastalara double J kateter takıyoruz ki böbrekten mesaneye idrar süzümü kolay olsun.
Az önce animasyonda da anlattığım şekilde böbrek kanalı taşlarında hastalarımıza üreterorenoskopi uyguluyoruz. Üreterorenoskopi minimal invaziv yapısı ve yüksek başarı oranlarıyla oldukça yüz güldürücü sonuçlara sahip. Herkese sağlıklı günler diliyorum.